İsmim Hidayet, soy ismim Taçkin. Doğumum bin dokuz yüz kırk beş, Erzincan Kuskuşla Köyü. İkinci ayın ikisi doğum tarihim. İliç ilçesi nüfus memurluğu, Kuruçay nahiyesi Kuskuşla Köyü. Benim mesleğim ilk geldiğimde on beş yaşında İstanbul'a dokuz yüz elli sekizde. Ne iş bulduysam çalıştım. İş bulmak bile zordu o günkü şartlarda bin dokuz yüz elli sekizde. Sonradan aklı bağlık olunca yirmi yaşına gelince ilk işim bir ehliyet almak oldu. İlkokulu köyde bitirememiştim. Burada bitirdim, dışarıdan sınavlara girdim. Koşa koşa gittim, ehliyetimi aldım, gayret ettim. Bir iki ay sonra da ağırbaşlı ehliyeti aldım. Mesleğim dolayısıyla şoförlük. En iyi bildiğim meslek şoförlük. Yıllarca nakliyecilik yaptım. Taksicilik yaptım. Allah nasip etti, nasibimizde varmış ama sıhhatim el vermedi. yetmişte Almanya'ya yazıldım. Şoför olarak gittim. yetmiş ikiye kadar kaldım. İki defa sağlığım bozuldu. Mide ameliyatı geçirdim. yetmiş ikide, yetmiş üçte Almanya'dan döndüm. Geldim gene şoförlük mesleğim. Çok şükür bugüne kadar geldim. yirmi sene oldu. Emekli oldum. Primimi ödemiştim, S S K primimi. elli yedi yaşında emekli oldum. O, o gün yirmi senedir de evden şeye, camiye, camiden eve hanımla beraber hayatımızı sürdürüyoruz. Babam sekiz kardeş. üç kız, beş erkek. Annem altı kardeş. beş kız, bir erkek. elli sekizde ben burada amcamın yanına geldim. Annem babam köyde kaldı. Dedemin hizmetinde. Ben geldim. Git dedi yavrum bir sanat öğren. Amcanın yanına İstanbul'a. Kule dibine geldim. Amcanın yanında. Birkaç işe girdim çıktım. Çıraklık yaptım. Konu oraya geldi. Ondan sonra da çok sonra oraya geliriz belki. Annem babam geldi. Onların yanında devam ettim. Askere gittim. Askerden geldim Almanya'ya gittim. Gelince on beş buraya çalışma telaşı başladı. Bir müddet plastik atölyesinde çalıştım. Bir müddet Marangoz atölyesinde çalıştım. on lira haftalığım vardı. on lira, yeşil on lira. Hafta sonunu iple çekerdim. Çocuktum. Demokrat altmış devriminde. Sabahtan akşam yazıyor, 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 gazeteler yazıyor, devrim oldu yazıyor. Bir sene, yaklaşık bir sene yanlışlık yapmayayım. Şey sürdü, mahkeme sürdü Yassıada dönemi. Sonra sabahtan kalktık, Menderes asıldı dediler. Gazete aldık. Herkes gazete alamıyordu. yirmi beş kuruştu babam. Normal çok cüzi bir ücretle çalışan insan. Ben de on lira haftalık alıyorum. Gazeteyi aldık, annem babam ağladı. Çok severlerdi rahmetli. Eyvah dedi, hanım dedi, Menderes'i asmışlar. Öyle bir acı ihtilal, öyle bir acı bir devrimde yaşadık. Mekanı cennet olsun, biz memnunuz. Babam dedi ki çarığı Menderes çıkarttı bize yavrum dedi. Hep çarık giyerdik dedi. Şimdi lastik giyiyoruz, ayakkabı giyiyoruz. Öyle bir dönemde geçti. Ben gönüllü jandarma yazılıyordu o zaman altmış beşte. dokuz yüz altmış beşte gittim, gönüllü jandarma yazıldım. Jandarma üç sene bin dokuz yüz altmış beşte. Diğer askerlikler yirmi dört ay, iki sene. Gittim Hatay'a. Şimdiki ah benim canım Hatay'ım ah. altmış beşte Hatay'a jandarma olarak gittim. Askerlik şubesinden sürüsümü aldım. Trene bindim. Doğru Hatay. yüz yirmi bir Jandarma Er Eğitim Alayı'nda jandarma er olarak göreve başladım. dört ay orada eğitim safhamız oldu. Dağıtım olduk dört ay sonra. Karakola geldim Urfa'ya, Ceylanpınar'a. Komutan dedi ki köyler uzak. Arzu eden parası olan dedi at alsın köylere, jandarmayız ya, ihbarname, ihsarname götürmek için. beş yüz lira verdim, bir at aldım. Babamdan istedim. Atla görev yapmaya başladık. Askerliğim dolu dolu. Allah herkese nasip etsin. üç seneyi öylece bitirdim. Bitirdik geldik. üç sene bitti. Evlilik, ben askerdeydim. E, terhisime çok beş altı ay kalmıştı. Babam mektuplaşıyoruz o zaman. Telefon, telgraf, cep telefonu, lüks, lüks, lüks. Yok. Annem, babam evin reisi ya, yazmıyor, muhatap olmuyor. Annem diyor ki yavrum babanla düşündük, taşındık. Bahar halanın kızını sana almaya karar verdik. Biz nişanı burada aramızda yaptık. Gelince inşallah düğününü yapacağız. Şimdiki gençler canları sağ olsun. Aman ya Rabbim, kanka dönemi, söz dönemi, tanışma dönemi. Nerede? Bir daha gör, resmini görmüştüm. Hacı Hanım'ın, halamın kızı, akrabadan biri ama köyler ayrı. Sıkı mı? Olmaz, ben almam, ben istediğimi alacağım. O saygısızlık olur. Baban annem bunu münasip gördü. Hem de halanın kızı üstelik.
Gittim. Askerden sonra altmış yedide bitti askerlik. Düğünümüzü yaptık. elli bir, beş yıl oluyor. elli altıya girdik iki bin yirmi üç. Çok şükür ben memnunum Hacı Hanım'la. E, altmış yedide askerden gelince evlenmek gerekti. Hanımın yaşı tutmuyordu. Aramızda iki yaş var. Nikah memuru dedi ki size ev verelim. Nikahınızı bir sene sonra kıyalım. Hanımın da yaşı reşit olsun. Öyle bir geçişimiz oldu. Ondan sonra resmi nikahları yaptık. Elinizden öper. Allah herkese versin. Kız çocuğum oldu. altmış sekiz doğumdu. İki tane de sonradan oldu. seksen dört ve yetmiş dört yıllarında. İki de erkek. Üç tane çocuğum var. Allah herkese nasip etsin. Çok saygılılar. Aile yapımıza aykırı hiçbir hareketleri yok. Çok mutluyum o konuda. Bedford arabam vardı yetmiş dörtte. Nakliyecilik yapıyorum. Bursa'ya mobilya götürüyorum. Yükledim. Ramazan olduğu için iftar açtık, çıktık İstanbul'dan. Bursa İstanbul arası akşam karanlığında yanımda bir mavininle bir de montör marangozum var. Arabada gidiyoruz. Aniden bir at fırladı önüme. elli beş yıllık şoförüm, ilk bir kazam oldu. O da o hayvanın tabii ki şeyiymiş, vadesi yetmiş. Bir fırladı yola. Sağ yaptım, sağa geldi. Sol yaptım, sola geldi. Freni yaptım, ata vurdum. O frenin etkisiyle o model arabalar, burunsuz araba yana yattı. At bir tarafa gitti, biz bir yana. Allah'ıma şükürler olsun. Üç kişi arabanın camından araba yan yatıyor. Çıktık, camı açtık. Burnumuz kanamadı. Hemen reflektörü yaktım. Kazayı gelen diğer arabalar gibi zarar vermemek için. Jandarma devreye geziyordu. Geldi, geçmiş olsun amca, ölü yaralı var mı dedim. Allah'ıma şükür. Yahu dedi, araba bu hale gelmiş. Sizde bir şey yok. Öyle bir acılı bir anımda oldu şoförlük yaşamımda. Ondan sonra da Allah'a şükür kimsenin burnunu kanatmadım. Hala arabamı kullanıyorum. seksen darbe dönemi. Giyindim, kuşandım, işe gidiyorum. Bir yerde çalışıyorum firmada. Şoförlük yapıyorum. Ara sokaktan çıktım, Çağlayan ana caddeye, şu andaki adliyenin bulunduğu caddeye. Önüm iki tane asker kes. Nereye gidiyorsun dedi. Abi nereye gidiyorsun? Dedim hayırdır. E, darbe oldu dedi ya, ihtilal oldu dedi. Dön evine. Nerede televizyonda öyle her dakika aç, haber dinle. Bir an önce hemen çorbamı içtim, yola düştüm. Döndüm geldim, vay be dedim. Beykoz'a geleli iki binde geldik. iki bin dörtte bu evi yaptım. Hep duam şuydu. Allah'ım o köydeki hayat özlemimde ya, güzel günlerim oldu ya. Ayağımı toprak basacak bir yer bana nasip et. Ayağımı basıyorum. Orada abdest alıyorum. Dedem gibi kolumu, ayağımı sığıyorum. O çeşmeden zevk alıyorum. İki dönüm değil, iki yüz dönüm değil, iki yüz metre.
Evimde Allah herkese nasip etsin. O, o şeyim de duamla kabul oldu. Geldik yirmi senedir buradayız. yirmi sene önce otuz sene Çağlayan semtinde oturduk. İki tane kat müteahhite verdik. Arsamız vardı. Onlara babama bana iki tane verdi. Öbür kardeşlerime de verdi. Elinden öper. İki erkek çocuğum var. Onlar da orada oturuyor. Onlar da kiradan kurtuldu. İstanbul'da şartlar zor. Ekonomik şartlar. Allah'a dua ediyorum. Herkese nasip etsin. Kiradan çocuklarım kurtuldu. Ben de burayı aldım. İman Kur'an nasip etsin hepimiz. İki ay evvel televizyon seyrederken gitmişim, dağılmışım. Çocuk dedi ki buradaydı hafta sonu. Baba dedi niye konuşmuyorsun dedim İbrahim ben dağıldım dedim. Hemen ambulans aradı. Herkesin başındaki bir iş. Kimseye mahsuru yok bence sağlık. Hemen ambulans geldi. Allah devlete zeval görmesin, vermesin. Hastaneye gittim dedi amca şey geçiriyorsun. Pıltı atmış dedi. Kalpten dedi. Beyine giden damarlarda kan var. Sen dedi acile yatırdılar yoğun bakıma. Bir hafta beni orada misafir ettiler. Yaş yetmiş yedi. Sağlığın kıymetini oradan üç ay önce daha çok anladım. Hep şimdi Ya Rabbim herkese sağlık ver. Ya Rabbim herkese iman Kur'an nasip eyle. Beş vakit acizane bir kul olarak duam bu. Beykoz'da biz geldik, tapumuz yoktu. İmar durumu şeydi. Sonra çok şükür bir barakayla başladık. iki bin dörtte müsaade aldım. Burayı prefabriğe çevirdim. Elektriğimi aldım. Su geç geldi. Bugün, o günkü şartlar buranın konumuna göre. Suyumuz geldi. Peşine doğalgazımız geldi. Şu anda bütün hizmetlerden istifade ediyoruz. Tapumuzu aldık. Benim en büyük mutluluğum yirmi sene emek verdim. Dişimle, tırnağımla buraları kazıdım. Zemin bozuktu. Hep Allah'ım bize bir tapu nasip et diye tapumu da aldım şu anda. İmar barışıyla anlaştık. Çiftlik mahallesi, hizmet çamurda yürüyerek ayakkabımız çamur içinde camiye gidiyorduk. Ufak bir camimiz vardı yirmi sene önce. Allah'a şükür şimdi asfalt, kaldırım dediğim gibi her taraf tertemiz. Hiçbir sorunumuz yok. Bir sorunumuz olduğu zaman telefon ediyoruz. Beyaz masadan hizmet geliyor. O konuda da çok mutluyuz. Şeyimiz yok. Biz aile olarak, karakterim olarak ben devlet büyüklerime her zaman dua ediyorum. Allah başımızdan eksik etmesin. Devletsizlik zor. Görüyoruz yandaki komşuları. Suriye'si var bunun içinde, Irak var. Allah'ım o günleri onlara benzetmesin. Biz mutluyuz, mesuduz.
Oturduğumuz yerden de, yönetiminden de, devlet büyüklerimizden, Allah onları başımızdan eksik etmesin. Sağlık hizmetlerimiz on numara. Hemen buradan başım ağrıyor hanımım veya benim. Atlıyoruz arabaya, sağlık ocağı bir adım. Gidiyoruz, kan tahlilimizi yaptırıyoruz sağlık şeyimizde. İğnemizi vurduruyoruz, ilacımızı alıp geliyoruz. Daha ne isteyeceğiz bize kardeşim? Bitmiş bizim işte. Gençlere tavsiyem şu. Ben çok üzülüyorum. Türk aile yapısına layık şekilde büyüklerine saygılı, ailesine bağlı. Lütfen hele vatanı görevlerini gitsin yapsınlar. Ee, askerlik ne kapısı? Peygamber ocağıdır. on gün, yirmi gün sakata çıkayım, ya parayla yapayım demesinler. beş ayda olsa, dört ayda olsa gitsinler, vatanın bekçiliğini öğrensinler. İkincisi, anne baba hakkına, komşu hakkına, hele ailesi varsa Allah mesut bahtiyar, kızdım, ayrıldık, bittik demesinler. Yazık. Yıkılan her yuva, yıkılan her yuva hep bina. Aile, ailenin dağılması binanın dağılmasıdır. Lütfen gençlerimiz aman, aman, aman bayrağına, toprağına, milletine, ailesine saygılı olsunlar, sağlıklı yaşasınlar. Seviyorum. Cidden seviyorum. Bir kere yeşili seviyorum. Bakın idealimde, hayalimde toprağa basıyorum. Yanımda ayağımı uzatıyorum, ormandan meşe koparıyorum. Beykoz nasıl sevilmesin? on dakika gidiyoruz deniz. Gerçi benim denizde ne işim var bu yaştan sonra da. Denizi görüyoruz. Geliyoruz, ormanı görüyoruz. Hizmetler çok güzel. Çavuşbaşı köyüydü, belde oldu. Tekrar şimdi şu anda mahalle şeyine geldi. Beykoz zaten tarihi anlatmakla bitmez. Hakikaten Beykoz güzel. Beykoz ilçesi hakikaten güzel. Osmanlı'nın yadigarları var, Akbaba var. Hüşa Hazretlerinin kabrini ziyarete gidiyoruz. Beykoz her bakımdan çok güzel. Şeyinde yöneticileri de seviyoruz. Ne bileyim başka diyecek bir şey bulamıyorum. Çok şükür diyorum. Hepsinde de çok şükür diyorum.